Herkese günaydın. Şimdi soranlar var. Bu arkadaki e, şey bir şey mana ediyor mu? Şimdi inanın e, herkes o kadar böyle değişik manalar arıyor ki her konuyla ilgili. Ya bunun hiçbir manası yok. Ben bu tarz figürleri çok seviyorum. Dekorları çok seviyorum. O yüzden koydum. Şimdi sabah gazete okuyorum. Açtım gazeteyi. Ben böyle internetten gazete değil de daha çok şeyi severim. Ee, normal kağıt gazeteyi severim. Gazeteyi açtım, baktım. Şöyle bir şey yazıyor. Diyor ki e, kış geliyor, işte pazartesi günü havalar çok soğuyacak. Aslında arkadaşlar e, herkes ne diyor? Aa, hava soğuyacak. Ya aslında bir ülkede, bir ekonomide hava bir kere soğudu mu ondan sonra geçmiş olsun. O hava bir daha ısınmıyor. İşte problem o. Böyle gazeteyi açıyorum, bakıyorum hava soğuyacak pazartesi günü. Ben de hemen işte telefonumu aldım. Önümüzdeki günlerin e, şeyine baktım. Hava durumuna. Ya aynı derece yani pazar günü evet. Pazar pazartesi hava bir soğuyor. Ama ondan sonra gene aynı bugünler gibi oluyor. Belki bir iki derece biraz daha düşük olacak ama bir fark olmayacak. İşte ülkenin ekonomisi de böyle bir şey. Hava soğudu mu e, geçmiş olsun, bir daha ısınmıyor. Şimdi hava soğudu mu ne oluyor? İşte diyelim ki, şimdi kaynaklarımla konuştuğum için söylüyorum. P K K'ya af, teröristlere af verecekler. E, gene doğuya getirecekler. İşte bunun ekonomik yansıması ne olacak? Burada bu çok önemli. Çünkü zaten Güneydoğu'nun ekonomisi inanılmaz kırılmaz, kırılgan ve iyi bir ekonomi değil. Ha, ne zaman Güneydoğu'nun ekonomisi iyi olur? İşte Suriye, Irak, İran, Körfez ülkelerinde petrolün fiyatı tap olduğu zaman bizim ekonomimiz çok iyi olur. Bu okey. Ama zaten o ülkeler e, mahvolmuş durumda şu anda. Birazcık Irak bunların içinde biraz biraz iyi. Ama günün sonunda senin komşun iyi olmazsa sen iyi olmazsın. iki bin on senesinde Suriye'ye gittim. iki bin on senesinde Suriye ile Türkiye arasında güzel bir ticaret vardı. Savaş başladı. Suriye düştü. Onun öncesinde İran'da devalüasyon olmuştu. Gene Ermenistan'la Azerbaycan kavga ediyordu. Gene Kıbrıs'ta gerilimimiz vardı. İşte Rusya ile Ukrayna gerilmeye zaten başlamıştı. Ekonomik çevreler bunu artık görüyordu. E ne oldu? Çevrendeki komşuların problem yaşadı. Sen de problem yaşadın. Ekonomik krizin daniskasının içine düştün.
Şimdi P K K'ya sen af yaptığın anda şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Bunu not edin. Ee, Güneydoğu'daki sen kaliteli, düzgün, üreten, eğitimli, iş yapan, işveren, sanayicilik yapan bir sürü kesimi kaybedeceksin. Çünkü bu e, yurt dışında yaşayan veya yurt içinde virüs gibi pozisyonlanmış terör odakları sadece P K K değil, bir sürü terör odağı. Bunların hepsi affedilecek. P K K kisvesinde gelecek. E, bunlar geldiği zaman oradaki vergisini ödeyen düzgün vatandaşlarımıza, düzgün kardeşlerimize ne yapacaklar? E, rahatsızlık verecekler. E, onlar ne yapacak? Ya İstanbul'a gidecek, ya Londra'ya gidecek, ya Amerika'ya gidecek. Belki bir kısmı Almanya'ya gidecek. Onların da işçileri. İşte patronlar Amerika'ya, İngiltere'ye, işçiler Almanya'ya. İşte bir kısım ya ben Türkiye'den taşınmayacağım ama birazcık riskimi batıya taşımak istiyorum diyen İstanbul'un göbeğine gelecek. Şimdi bakın, gidiyorum Manisa'da, İzmir'de normal bir restoranda yemek yiyorum. İstanbul'a iyi bir yere geliyorum. Tam üç kat fark var. Kişi başı işte İzmir'de, Manisa'da, şurada burada e, ortalama iyi bir yemek yediğin beş yüz lira ortalama bir yemek. İstanbul'un iyi bir yerine geldiğin zaman bin beş yüz lira, İstanbul'un ortalama bir yerinde bin lira. İşte herkes İstanbul'a geldiği zaman ne oluyor? İş çığırından çıkıyor. Bakın, Güneydoğu'nun ekonomisi Türkiye'nin ekonomisi. Türkiye Anadolu'dan doğar, Anadolu'dan beslenir. Anadolu'da sen P K K'ydı, şuydu buydu bu adamları o bölgeye soktuğun anda o bölgedeki adamlar doğru düzgün vatandaşlara sıkıntılar yaşatacak. Bu sıkıntılarla birlikte oranın ekonomisi daha da kötü bir hale gelecek. İstanbul'dan vergi alacaksın, gideceksin oraya yardım edeceksin. Bu seksen yıldır böyle. E, ondan sonra ne olacak? Hepimiz daha fazla aşağı ineceğiz. Şimdi gıda pahalılığının sebebi de terördür. Türkiye'nin krizinin sebebi de terördür. İnşallah bu terör, bu problemler çözülür. Ama bu problemler böyle e, şakkadanak çözülürse bir çözüm olmuyor. Bunu çözmenin yolu farklı farklı yolları var. Yani teröre bir kere kesinlikle taviz verilmemeli. Daha önce terör yapmış kişilere kesinlikle taviz verilmemeli. Onlar Türkiye'ye geldiği zaman inanın Suriyeliler Afganlardan daha fazla bizim huzurumuzu bozacaklar. Günün sonunda Suriyeli, Afgan kişiler çalışmak için geldiler bu ülkeye, çalışıyorlar da. Ama o adamların geçmişi çok karanlık. Bunlar işte mafyacılık yapacak, terör gene yapacak, teröre yataklık yapacaklar günün sonunda. İran'da bakın P J A K yirmi yıldır İran'la iyi ilişkiler içerisindeydi. Silah bırakmıştı.
E, Amerika parayı bastırdı, şimdi silah çekti. Niye? Onlar da diyorlar ki ya, Trump gelecek, Trump İran'a saldıracak. Biz de bu pozisyonda bir e, devlet yapabilir miyiz? Bir otorite, bir özerk bölge İran'ın e, kuzeyinde yakalayabilir miyiz? Bu Türkiye için de e, hiç iyi olmaz. E, kesinlikle bu olmamalı. Şimdi arkadaşlar bana dün B R I C S'i sormuştunuz. Ben de B R I C S'i biraz daha okudum. E, baktım zaten bildiğimiz şeyler. Biz B R I C S'e girersek fecayet olur, mahvoluruz. Niye? Çünkü biz iki milyar dolar, üç milyar dolar Çin'e ihracat yapıyoruz. Çin'den altmış milyar dolar ithalat yapıyoruz. B R I C S ne? B R I C S'in patronu Çin, Hindistan. Çin'in, Hindistan'ın pazarı oluruz. Darmaduman oluruz. E zaten oradaki ana para birimi her ne kadar farklı para birimleri değerleniyor deseler de bakıyorum bütün herkes ticaretini gene dolarla yapmış. Onun da bir faydası yok. Ayrıyetten ya bizi istemiyorlar. Yani bizi kesinlikle istemiyorlar. Hindistan net bir şekilde pozisyonunu aldı. Ondan sonra da neydi? Ağız değiştirdi. İşte biz genişleme istemiyoruz. Çünkü biliyorlar biz eğer B R I C S'e girersek orada dengeler değişecek. Ha bizim lehimize mi, aleyhimize mi? O o zaman görülür. Ama benim görüşüm bizim inanılmaz aleyhimize olur B R I C S. Kesinlikle orada olmamalıyız. Ben şimdi son bir haftadır faizlerin ineceğine yakın zamanda e, bir işaret görüyorum. Bu işaret de devlet devamlı stopaj koyuyor. Stopaj koyuyorsa bu ne demek? İnmesini istiyor demek. Çünkü adam yüzde kırk faiz alıyordu. Stopajı koydun. E, yüzde otuz beşe düştü, otuza. Demek ki devlet e, bu faizin düşmesini istiyor. Biraz vatandaşın oradan çekilmesini istiyor. Bunu artık net bir şekilde gördüm. altı Kasım e, ile sekiz Kasım arası Türkiye için çok kritik. Ben Trump'ın geleceğini e, düşünenlerdeyim. E, bak güzel sorular geliyor. Selma Hanım güzel bir soru sormuş. Şimdi ben Trump'ın geleceğini düşünüyorum. Trump geldiği zaman sevgili arkadaşlar e, dolar yükselir Türkiye'de, faiz düşer. Çünkü Trump Çin'e savaş açmak istiyor. Trump İran'a savaş açmak istiyor. Yani tabii e, şey, Çin'e öyle savaş falan açamaz e, kesinlikle. Silahsal ve ordu kuvveti anlamında demiyorum. Çin üç sene Amerika'ya ürün satmasın, Amerika darmadağın olur. Amerika'daki rafların sadece yüzde birinde Made in Turkey var.
Amerika'daki rafların yüzde yetmiş ikisi Made in China. Yani bu adamlar bizim yetmiş iki katımız fazla e, Amerika'ya ihracat yapıyorlar. Şimdi düşünüyorum, Türkiye yirmi milyar dolar, Amerika'ya Çin'in ihracatı bir buçuk iki trilyon dolar arası. Evet doğru. Yani Amerika'da, yani bugün Tesla'da, iPhone'da ve marketteki maddelerin yüzde yetmiş ikisi Made in China. Çin mal satmazsa Amerika'ya, Amerika dağılır. Yani bugün e, üç üründen bir tanesini dünyada Çin imal ediyor. İşte ben o yüzden söylüyorum. Türkiye imalatçı, sanayici gücünü, ihracatçı gücünü kaybettiği anda Türkiye dönülmez akşamın ufkuna girer. O yüzden bizim kesinlikle ama kesinlikle e, şey imalat ve üretici gücümüzden ayrılmamamız lazım. Bizim bilakis daha daha fazla dikine imalat yapmamız lazım. Bizi sadece bizim yaptığımız çıktıktan sonra oldu. Ne oldu? Türkiye yirmi yirmi beş sene süren bir ambargoyla karşılaştı. İlk on senede bazı ambargolar bırakıldı ama yirmi yirmi beş sene bazı ürünlerde ambargo sürdü. Bununla ilgili Türkiye ne yaptı? İmalat hamlesini, ihracat hamlesini pozisyonlandırdı. Ee, bir şekilde mal buldu. O dönemde bizim çevremizdeki ülkeler daha elli ayaklı, daha adam akıllı ülkelerdi. Ee, günün sonunda Suriye üretiyordu, Irak üretiyordu. İran zaten üretici bir ülke. Hep ambargo yediği için devamlı ülke içerisindeki o imalat gücünü e, ucuz enerjiyle birlikte e, kullanıyor ve çok da iyi bir pozisyonda burada kendi iç dinamiği için. Çünkü orada nüfusu fazla. Bir de yanı başında Pakistan gibi çok daha imalatçı olan e, Pakistan, Hindistan, Çin, orada çok imalatçı güçlü ülkeler var. O ülkelere pozisyon kaptırmamak için iç pazarında devamlı e, sıfır e, enerji maliyetleriyle insanlarına üretim yaptırtıyor. Şimdi o zaman Türkiye iyi bir pozisyondaydı ama şu anda Türkiye eğer üretmezse hem çevre ülkeleri krize atar hem kendini çok büyük bir krize atar. O yüzden Türkiye bu pozisyonunu hiçbir zaman e, bırakmamalı. Şimdi Maalesef Mısır'a çok kötü kaptırdık. Çok organize kaptırdık tekstil sektörümüzü. Dediğim gibi işte Malatya, Kahramanmaraş e, ve bunun gibi doğudaki bir sürü organize sanayi bölgesinden tekstilci apar topar toparlandı. Makine teçhizatıyla, fabrikasının iç dinamiğiyle birlikte gemilerle Mısır'a gittiler. Mısır da zaten bu arada hemen yüzde kırk devalüe etti parasını e, ve gelenler daha avantajlı oldu. Ve e, Mısır'da inanılmaz bir iş gücü olduğundan bahsediyorlar ama şöyle nitelikli iş gücü. Aynı Polonya'nın bizim işte on milyonluk mültecilerimizden bir elli altmış bin e, dinamik ve usta olan, adam akıllı olan adamları aldı götürdü. Hala da götürüyor. Biz bakıyoruz. Eğer bu ülkeye mülteci geldiysen kardeşim, bu ülkede mülteci olarak e, kal. Yani kafana göre bir Almanya'ya giderim, bir Polonya'ya giderim. Bu olmamalı. Burada çok ciddi önlemler alınmalı. Mısır'da devamlı kalifiye insanları ülkesine çekiyor. E, bunu Filistin'den de alıyor. Bunu farklı farklı ülkelerden de alıyor. Çin'le de çok ciddi ilişkileri var. Ve günün sonunda e, maalesef ülkesine bizim Türk imalatçımızı, e, girişimcimizi, sanayicimizi çekti. E, ve bu dönülmez akşamın ufku mudur bilmiyorum ama e, Türkiye'de tekstil nasıl bir daha adam akıllı pozisyon alır, e, bunu göreceğiz. Şimdi Türk iş adamlarımız Hindistan'a yatırım yapması doğru bir strateji mi? Sonuçta Hindistan bizi istemiyor tarafını belli ediyor. Hayır, onların kurduğu bir Brics var. Hindistan Brics tarafında bizi istemiyor. Bizi bir pozisyon aldırmıyor. Hindistan'da ne kadar Türk iş adamının yatırımı var bilmiyorum. Çok da fazla olduğunu düşünmüyorum. Çok farklı bir coğrafya bizden. Çok da sanayilerimiz de uyuşmuyor. Ama Mısır dersen evet, Mısır'da çok ciddi bir Türk girişimcisi var ve Türk girişimcisinde Türkiye ile Mısır'ın arası kötü olduğu zaman bile rahat bırakıyorlardı. E, o yüzden e, ama Mısır tarafını bilmiyorum. Pakistan tarafında Türklerin girişimleri var. Ama bu ülkeler, hani gittiğim gördüğüm için söylüyorum bunu, Türklerin çok yaşayabileceği ülkeler değil. Ve elit tarafı çok pahalı. Yani Türkler oranın gider e, daha kırsal şehirlerinde e, olabilirler. Ama çok paran varsa çok önemli. Türkiye'nin işte İstanbul'una, İzmir'ine gibi şehirlerde kalabilirsin. Ama günün sonunda oralarda dediğim gibi çok pahalı ve sanayi şehirlerinden çok çok uzak.
Arkadaşlar, bizim Türkiye olarak gelişmemiz için bir kere düşük faize ihtiyacımız var. Dakika bir. Yüksek dolara ihtiyacımız var. Dakika iki. Ve e, Kasım ayında, size bunu da özellikle söylemek istiyorum. Kasım ayında internetten ne alıyorsanız alın. Çok rahat alışveriş yapın. Fazla alışveriş yapın. Niye? Çünkü Ocak, Şubat ayında yeni vergileri gördünüz. Çok ciddi bir şekilde her şey pahalanacak. Yani Kasım ayında şöyle bir plan yapın. Zaten geldi. İşte ben önümüzdeki altı yedi ay, yani yaz ürünleri çok yok tabii Black Friday'de. Geçen senenin kışını satıyorlar ve bu senenin kışında bazı gitmeyeceğini düşündükleri ürünlerde indirim yapıyorlar. Siz havalar ısınıncaya kadar işte eşinizin, dostunuzun doğum günü e, gibi gibi ne buluyorsanız toparlayın, alın. Çünkü Ocak, Şubat ayında Türkiye'de her şeye yüzde altmış ile yüzde seksen arası vergi gelecek. Yani sen Kasım ayında on liraya aldığın bir şeyi Ocak, Şubat ayında on beş liraya alamazsın. Bu net. O yüzden e, Kasım ayında bütün ihtiyaçlarımızı gıdadan kıyafete, işte çocuklarımızın ihtiyaçlarından e, arkadaşlarımızın e, doğum günlerine gibi gibi her şeyi toparlayıp alalım. E, sevgili arkadaşlar, bizim Türkiye'mizin ekonomisinin daha iyi olması için bizim maksimumda pazara uymamız lazım. Pazara uymak ne? Dünyada ne satıyor? Dijital satıyor. Dünyada ne satıyor? E-ticaretten satılan ürünler satıyor. Artık dünyada dengeler değişiyor. Bizim yüksek teknoloji ürünlerine ihtiyacımız var. Bunu yapmak için neye ihtiyacımız var? İnanın paraya ihtiyacımız yok. Bunları yapmak için bizim ciddi beyinlere ihtiyacımız var. Bizim böyle üç yüz beş yüz bin dolar harcadığımız gençlerin Amerika'ya, İngiltere'ye, Almanya'ya kaçmaması gerekiyor. Eğer beyin varsa, mutluluk varsa ekonomi top seviyeye gelir. O yüzden sizden istediğim e, bu videoların daha fazla kişilere e, ulaşması için mutlaka like edin, paylaşın, alta yorumlar yapın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yurt dışına gitmeyin, Türkiye'de kalın temennisini size söylemek istiyorum. E, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.